Hepinize, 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 hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize, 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 hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün hepinize, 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 hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle FIFA Mobile videosuna devam ediyoruz.
Bugün hepinize, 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 hepinize merhaba arkadaşlar.
FIFA Mobile videosuna devam ediyoruz ne ya? FIFA Mobile devam ediyoruz arkadaşlar.
Bugün sizlerle
Ve hesabı sıfırdan açtım arkadaşlar. Hesabı sıfırdan açtım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu an oyunumuz açılıyor. Ben Santra bölümünü tamamladım. Görmüş olduğunuz gibi ismimiz Oyuncu Toprak. Kanalımın ismini de yeniledim arkadaşlar ben bu arada. Oyuncu Toprak yaptım kanalımın ismini de. Kanalımın ismini değiştirmemi isteyenler yorumlara yazmayı unutmasınlar. Değiştirmemi istemeyenler de yorumlara bir şey yazmayabilirler. Böyle güzel diyenler. Evet arkadaşlar, ben Santra'yı tamamladım, hemen çıktım oyuna. O yüzden şu anda birazcık öğretiyor bana birazcık oyunu şu anda.
hepinize, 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 hepinize merhaba arkadaşlar.
Aslında biliyorum ama bakalım, bir bekleyelim şöyle hemen.
Bugün sizlerle
Evet, görmüş olduğunuz gibi Hazine ve Atlantis geldi. Hemen şu paketlere gidelim. Ücretsiz paketi açalım arkadaşlar. Açalım ücretsiz paketi, bakalım ne çıkacak içinden. Belki de Ronaldo çıkar arkadaşlar, kim bilir. Ronaldo mu geliyor? Nasri geliyor arkadaşlar, Nasri. MOO 76'lık Nasri. Evet, hemen şuradan alalım. Ala bastık. Ve 1000 tane, bir tanecik 1000 tane antrenman ekibisi geldi. Evet, şimdi çıkalım hemen. Mağazaya geldik. Evet arkadaşlar, mağazaya geldik. Mağazaya geldik. Bakalım, mağazaya geldik. Oyun kastı ya, ne oldu? Açılsana. Heh, açıldı. Şimdi mağazadan çıkıyoruz arkadaşlar. Evet.
hepinize, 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 hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar, hazine avı etkinliğini açmak için de 3.
Bugün sizlerle
seviye olmamız gerekiyor ama biz hala 1. seviyeyiz. Şimdi dünya turundan birazcık ilerleyelim bakalım. Evet arkadaşlar, şuradan hemen yapalım maçlarımızı ve etkinliklerimizi.
hepinize, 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 hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Hemen başlayalım birinci maçımızla. Bizden bir gen yüksekler ama 2-0 önde başlıyoruz. Bu iyi bir şey. Artı bir gösterge arkadaşlar. Eksi bir gösterge değil. Pardon, gösterge değil. Oyunun sesini kısayım. Heh, kıstım. Maça başlıyoruz. Jo Yong-ja.
Jo Yongja gol. Jo Yongja. Harekete bakar mısınız arkadaşlar? 40. Jones. Lindström. Nasıl okunuyor oğlum? Nolan. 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 Evet, Nolan. Kirk. Kirk mi 40 mı? Şimdi hayır hayır hayır, gol yeme zaman değil. Ampadu, aferin sana. Hayır hayır. Hayır, ne yapıyorsunuz? Oğlum. Nasıl yedik lan o golü? Oğlum nasıl yedik o golü? Ne biçim savunmamız var ya? Çok kötü savunmamız var. Evet arkadaşlar.
Hepinize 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 merhaba arkadaşlar.
Devam ediyoruz.
Bugün sizlerle
Bu arada şarjımız da 7 kalmış ama şarjda şu anda. Evet arkadaşlar, dakika 83, 84 oldu.
hepinize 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 merhaba arkadaşlar.
85 oldu.
Bugün sizlerle
Bu sefer o hatayı yapmayın de derken. Heh, tamam, aldık topu. Hadi bakayım. Turuncu saçlıya ver. Turuncu saçlıya veremedik arkadaşlar. Şimdi ver turuncu saçlıya. Adı Lehun Sik'miş. Silk pardon. Evet ve golümüzü attık arkadaşlar. Bu arada Silk değilmiş. Sik'miş. Leyun Sik. Evet arkadaşlar, maçımız bitti. Evet arkadaşlar, Taha neredeyse son 3 videodur. Bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Evet, şu anda seviye atladık görmüş olduğunuz gibi. Son bir tane beceri oyunumuz kaldı. Onu da yapalım ve videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Evet, beceri oyunumuz yüklensin bakalım bir. Bu arada arkadaşlar oyuncularımızın çoğu Çin nedense. Çin ya da Japon. Ya da Güney Koreli. Bilmiyorum, demek ki oralardakiler hep, yani oradaki oyuncular hep gümüş, altın, bronz falan oluyor yani arkadaşlar. Evet, bu arada beceri oyunumuz bitti. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye bye.